Merhaba arkadaşlar, ben Cem Ali Büyükaşık. İstanbul Aydın Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı bölümünde son sınıf öğrencisiyim. Hatay'dan geldim İstanbul'a. Yaklaşık 3-4 aydır Eduka Erkek Öğrenci Yurdu'ndayım. Çok da memnunum. İyi ki buraya gelmişim diyorum. Sosyal açıdan bir öğrencinin hiç sıkılmayacağı bir yer bu yurt. Çok memnunum. Gerek dört bir yanındaki kafeler, gecenin bir vakti karnınız acıktığında ya da canınız bir şey istediğinde gidebileceğiniz marketler, sıkıntı yaşamayacağınız bir yer. Geceleri sessiz sakin. Aynı zamanda yakın Florya tarafına bir alışveriş merkezi var. Hafta içi hafta sonu ne zaman isterseniz çok rahatlıkla gerek yürüyerek gerek taksiyle kısa bir süre içerisinde gidebilirsiniz alışveriş merkezine. En alt katta bir mutfağımız var. Mutfağın hemen yanında bir etüt odası ve aynı zamanda langırt yani oyun odası var. Onun dışında plazma televizyonumuz var. Orada hafta sonları takımımızın maçlarını seyredebiliyoruz. İstediğimiz zaman, istediğimiz saatte inip televizyonumuzu seyredebiliyoruz. Yurdun hemen yanında, dibinde yurda bağlı bir kafemiz var. Çedene Kafe. Eduka yurduna bahsettiğim gibi gerçekten burada çok mutluyum. İyi ki de gelmişim diyorum. Buraya gelecek olan öğrencilere de hiç tereddütte kalmadan direkt Eduka'ya kayıt olmalarını tavsiye ederim yani. Örneğin her salı günü arkadaşlarla kendi aramızda çeşitli işte futbol, basketbol aktiviteler oluyor. Şimdiden buraya gelecek olan arkadaşlara üniversite hayatlarında başarılar diliyorum. Kendilerine hoş geldin diyorum. Umarım çok güzel yıllar geçirirsiniz burada.